Bir daha denesin. Bir dakika.
Bir daha bir denesin. Tam sol, tam sol, tam sol. Tam sol. Abi sol, sol, sol.
Yok yok.
Yok.
Tam sağa geri kay, tam sağ yap, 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 yap. Tam sağ.
Çok değil ama ağır ağır.
Tam sağ yap, daha toplanmadı bile. Tam sağ. Sağ yap, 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 yap. Yap, al da, yap, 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 yap. Al da, al da.
Gel biraz daha.
Tamam.
Tamam.
Tam sol şimdi. Biri
Burada ağaç var
Çık
al.
ama.
önünden.
Sol tekere bir şey değdiğini hissediyorum zaten.
Ağaç kütüğü var.
Bir saniye dur o zaman. Hiç kıpırdama.
Şurada ağaç var. Ağaçtan şey yapmaz mı abi?
Sol tekere bir şey değiyor.
Vinci takalım abi ya. Uğraşmayalım. Şurada ağaç yok.
Sol tekere bir şey değil. Direksiyon.
Nerede ağaç var? Ha burada. Şurada ağaç kütüğü var ya.
Ama direksiyon dönmüyor. Yani ben de şunu atlasam.
O demin şurada takoz vardı, ona değiyordu.
Tamam şimdi bir daha zorla bakayım ben. Bas.
Yok uğraşma.
Yok yok.
Yok abi yok, uğraşma.
Burada şeye takılıyor.
Kal öyle, kal kal. Hiç kaydırma aşağıya.
Hangine bağlayalım abi? Şuna mı bağlayalım? Tekli ağaç çeker mi? Şu tekli ağaç yukarıdaki.
Çeker çeker.
O tekliye bağlayalım. Yukarıda var ya.
Şurayı biraz atlasa tırmanır. Musti. Musti.